...koordinatör üzerindesin. Avımızdan iz var mı? Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun? Ne yazık ki hayır. Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam. Anlaşıldı. Haberdar et beni. Tamamdır. Hey. Saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin? Yok. iyiyim ben. Uzak da olamaz. Kısa sürede bulamazsan paydos edeceğim. Onu bulacağım. Pekala. Ee, burada bir şey buldum. Nedir? As yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır. Hey! Mırıldanıyorsun. <laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı. Beni gaza getirme Dre. Beni kaza getirme. İşte oradasın. Buldum onu. Tamam. Ne durumda? Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Bak burada ne varmış. Pekala kargoyu görebiliyorum. Kasaların çoğu burada görünüyor. Tam bir sayı verebilir misin? Bunun için içeri girmem gerekecek. Hatta kal. Pekala hadi bakalım. İşte. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım. Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen. Kasa yakında olmalı. Tamam hallederim ben. Heh. Birini buldum. Ah. Kasa remorkun altına sıkışmış. Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlama, sonra remorku senin için kaldırıyoruz. Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor. <laughs> evet. Hayır, kasa bu kadar sürüklenmiş olamaz. Heh. Diğer kasayı da buldum. Biri gitti, biri kaldı. Remorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı. Evet, yakında görüşürüz. Pekala bu kasa sıkıca yerleştirildi. İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. Hala taşı iniyor. Yani. Evet iniyor. Hadi ne? Ne yapıyorsun? Tamam. Hizalandı. Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız. Tamam, halat bende. Aksardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım. İşe yarayacaktır. Evet. Tamam. Oksijen seviyene dikkat et. Sorun yok. Ve iki oldu. Tamam. Remorks alam Gitmeye hazır. Pekala. Uzaklaş, onu kaldıracağız. Hazır olunca çek. Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi? Evet, artar bile. Üzerimi düşürme yeter. <laughs> Söz veremeyeceğim. Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. İşte oldu. Karısın. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı. Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın. Yok <laughs> böyle iyi bilmek ister misin <laughs> Bayılırım. Palaton üstüne çıktığında bana bildir. Tamam yerimi aldım. Beni buradan çıkar. Anlaşıldı. Kalkıyor. Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakın? Tam zamanında çıktım o nehirde. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım. Pekala. <laughs> Seni almaya geliyoruz. Bekle. Beklemedeyim. it Döndün Drake. Evet, geri dönmek güzel. Ekipmanı yolla. Abi. <laughs> Sağ ol. Vay. Mutlu. Vay abi. İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun? Drake. suyun altında biraz kısa durdun gibi geldi. Orada ne durumdasın? <laughs> Dur, bir, dakika bir dakika bekle. Beni sersemletti. Evet, ben de sersemledim. Kokunla. <gülüyor> <gülüyor> Bilemiyorum dostum, ben seviyorum. Bana anneni hatırlatıyor. <laughs> Çok acımasızsın. Ona bunu dediğini de söyleyeceğim. İşte şimdi hazır. Nasıl gitti? Peki sence? Hepsini topladın mı? Son parçasına kadar. <laughs> Senin yanında ezik kalıyoruz. Hepinizin çıtasını yükseltiyorum. WDR Baksana, bu daha ne kadar sürecek? Daha yeni sudan çıkardık. Bir saat falan lazım. Elimizi evet, buna kabusuz. sonra bakalım. Bekleyen gemiler <laughs> var. Kahramanım. <gülüyor> Hadi, bakalım neler getiririz. Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Olayı hak ettin. Yok yok, sağ ol. Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmayı yeğlerim. Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var. Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak? Hı hı. Aa yapma ama hayır. Daha ucuza yapan var. Şaka yapıyor olmalısın. Ne yapalım? Rekabet çok. Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin? Evet tabii. Sağ ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. <laughs> Ama bu şeyin kaç para bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor. Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin? <laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden. Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı? Tamamdır. Nasıl istersin. Hey. İyi iş çıkarttın. Sağ ol. Bakır. Hey hey Nate, bekle. Selam ne yapıyorsun burada? Ah. Sana bir hediyem var. Hediye mi? Nedir bu? Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım. <laughs> Hayır olamaz. Ha, gemi olduğu gibi duruyor. Öyle mi? Kargosu alınmayı bekliyor. Biliyorsun değil mi? Baya ısrarcı birisi. ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. şeyi hariç en iyi adamım. İş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti. Ben başından istekli değilim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı? Hayır tabii ki almadı. <laughs> Kimse izin belgesi falan almaz ha, tamam anlamıştır. mı? Ama Nate anlasana bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait. İzin aldı. yoksa <laughs> ben de yokum demektir. <laughs> Nate bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle tamam mı? Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin? Hapiste olmaktan iyidir. <laughs> Bak beni es geç tamam mı? Ve derim ki sen de yapma. Tamam bu sende kalsın. Bir düşün Fikrimi tamam mı? Fikrimi değiştirmeyeceğim. Düşünmekten zarar gelmez değil mi? Kale'ye ve çocuklara selam söyle Pekala. tamam mı? yok Nate. Sen bir düşün yine de. Bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.